Öncelikle Katla Keşfet kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda gemi yapacağız. Çok güzel bir gemi tasarladım daha öncesinden, referans olarak sizlere gösteriyorum. Şu şekilde bir gemi tasarlayacağız. Bence yapımı çok kolay ve çok güzel olacak. Çünkü elinizde sadece bir tane kağıt olması yeterli oluyor. Bu A4 olabilir, renkli kağıt olabilir. Tabii ben renkli kağıtlardan yapmayı daha çok seviyorum. Daha hoşuma gidiyor. Şimdi uzatmadan yapımına geçelim. Burada bir kağıt olması yeterli oluyor. Yani vesaire bir yapıştırıcı veya bir makas kullanmak zorunluluğu yok arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu şekilde kağıdımızı ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Düz gelmesi çok önemli. Çünkü düz gelmediği zaman gemimizde eğri büğrü yerler olabiliyor. O yüzden düz gelmesi aslında çok önemli. Şu uçlarını düz tutturmak bayağı önemli. Şu şeklinde getirdikten sonra arkadaşlar birazcık parmağınızla şöyle üstünden geçseniz çok güzel olur. Şimdi üstünden geçtikten sonra şu gemimizi biraz şu tarafa doğru alalım. Ya da şu şekilde kameraya gözüksün. Şöyle yaptıktan sonra ortadan ikiye böldükten sonra arkadaşlar şimdi şu parçayı diğer tarafa doğru kıvırmamız lazım. Yani önceki şu işlemi bir daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şuraya doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra gene şu uçların düz gelmesinden emin olalım. Çünkü eğri büğrü olmasını istemiyoruz gemimizin. Bu şekilde de yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir hareket yapmamız lazım. Şu katladığımız kağıdı bir daha geri açmamız lazım arkadaşlar. Bakın iki sefer açmıyorum. Bir defa açıyorum şu şekilde. Şimdi şu altta kalan açıp kapanan yer altta kalacak şekilde şu kapalı olan kısmından kıvırmaya başlayacağız. Önce sağdakini sonra soldakini yine yaptığımız çizgiye göre yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şu şekilde uçak yaparmış gibi şu şekilde ortaya doğru katlıyoruz arkadaşlar. Gene dediğim gibi şu uçların çizgiye doğru tam gelmesinden emin olmamız gerekiyor. Çünkü gemi eğri büğrü geliyor sonra. Şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Katladıktan sonra gene birkaç defa üstünden geçiyoruz ki düz olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar diğer ucu da aynı şekilde yapıyoruz.
Diğer ucu da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi benimki düz geldi. Sizinkinin de düz gelmesi gerekiyor. Yani düz gelmezse dediğim gibi eğri büğrü yerler olabiliyor arkadaşlar. Şimdi şunu bir daha katlayıp şöyle biraz düzeltmemiz lazım. Tam düzgün gelmesi için. Tamam. Şimdi geri açıyoruz. Şu şekle geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu altta iki tane parça kalmıştı. Önce dediğim gibi şu parçayı tam şu kenara düz gelecek şekilde kıvırmamız lazım. Şu şekilde kıvırdıktan sonra arkadaşlar şunun üstünde de biraz geçmemiz lazım ki daha düz olsun, daha güzel olsun. <clears throat> Bu işlemi yaptıktan sonra bunu arkaya çeviriyoruz. Aynı kağıdın parçasını aynı işlemi bir daha arkasına yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapacağız. Gene şu iki parçanın düz gelmesinden emin olmamız gerekiyor. Bakın düz gelmesinden emin olmamız gerekiyor. İkisi de aynı çizgide gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Oraya da dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi elimizde şu şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bakın şu şekilde bir şekil ortaya çıkıyor. Şimdi şurada ne yapmamız gerekiyor? En kritik yerlerine geliyoruz. Yani buralarda videoyu daha iyi izlemeyi deneyin. Çünkü videoyu iyi izlemezseniz buralarda şaşırırsınız. En zor kısımlar burası arkadaşlar. Şimdi şu en altta bir tane delik oluştu. Şuradan tutup aynı köşeleri arkaya doğru ittireceğiz. Şurada kağıt parçaları geldi arkadaşlar. Şunları diğer kağıdın içine geçirmemiz lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde geçireceğiz. Aynı işlemi diğer tarafa da yapmamız gerekiyor. Yaptıktan sonra arkadaşlar şu uçları biraz birleştireceğiz. Şu uçları biraz birleştirmemiz lazım ki daha düzenli gelsin. Şuradaki ucu da şu şekilde biraz birleştiriyorum ki daha düzenli gelsin. Yaptıktan sonra arkadaşlar şu şekilde bir şekil oluşuyor. Şurayı gene dediğim gibi biraz düzeltin ki daha güzel gelsin gemimiz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra dediğim gibi şurada bir tane kare oluşacak. Şimdi burada ne yapacaksınız? Burada şurada iki tane parça oluşuyor arkadaşlar. Şu parçaları geriye doğru katlamamız lazım. Nasıl geriye doğru katlamamız lazım? Şimdi size gösteriyorum. Bakın. Şu şekilde geriye doğru katlıyoruz arkadaşlar.
Aynı işlemi arka taraftaki parçaya da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Oraya da yapıyoruz aynı işlemi. Arkadaşlar her iki tarafa işlemi yaptıktan sonra gene biraz üstünden geçmemiz lazım. Üstünden geçtikten sonra şu altta bir tane delik oluşuyor arkadaşlar. Şöyle olduğu zaman şu altta oluşan delikten gene tutup içeriye doğru kıvırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kıvırdıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken son bir işlem kalıyor. Bir işlemi doğru ve düzgün şekilde yapmanız çok önemli. Çünkü bu işlemden sonra gemimiz oluşacağı için bu işlemi düzgün yapmanız gerekiyor. Şu iki uç taraftan tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geriye doğru verip şöyle bir şekil çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekli çıkarttıktan sonra bir daha düzeltin arkadaşlar. Her köşeyi bir daha düzeltin, bir daha düzeltin, bir daha düzeltin. Çünkü burası önemli. Gemimiz bozulursa güzel olmaz. O yüzden şu şekilde her yeri düzeltin. Ondan sonra içeriye doğru şu şekilde açmanız lazım. Bakın şu şekilde açtıktan sonra şöyle gemimiz oluşuyor. Şimdi bu gemi bana birazcık düzensiz geliyor. Niye düzensiz geliyor? Çünkü hani şuralar açıkta, hani bir şey yok. Ben o yüzden aslında biraz yapıştırıcı kullanmak istiyorum. Yapıştırıcı kullanmasanız da olur. Yapıştırıcıyı nasıl kullanmanız gerekiyor arkadaşlar? Şu şekilde kullanmanız gerekiyor. Şuradaki ben şu parçanın mesela dışarıda kalmasından rahatsız oluyorum. Şu parçaya yapıştırıcıyla şu köşeye yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Mesela şu köşeye yapıştırdım arkadaşlar. Daha sonrasında şu parçadan da rahatsız oluyorum. Arkadaşlar şu parçayı da şuraya doğru yapıştırmak istiyorum. Şu parçayı da buraya yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi daha düzenli geldi. Yetiyor mu? Bana gene yetmiyor arkadaşlar. Ben şu alt tarafı da bant yapıştırmak istiyorum. Şu alt tarafı da yapıştırdıktan sonra bir de aynı işlemi diğer tarafa uyguluyorum arkadaşlar.
Diğer tarafa da uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi karşıma daha güzel, daha sempatik, daha hoş bir şekil ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi normalde şu şöyle kaldığı zaman daha düz oluyor. Ama şu şekilde yaptığınız zaman da gene düz oluyor. Suyun üzerinde gider ama suyun üzerinde gitmesi için şu alt tabakaya arkadaşlar bantlamalısınız. Şeffaf bir bantla bantlamalısınız ki su alttan geçirmesin. Onun haricinde ne yapabilirsiniz? Şöyle keçeli kalemlerimi alıyorum. Mesela gemimin üzerine işte kanalımızın ismini yazabiliriz. Katla. Katla keşfet. Bence çok güzel oldu. Bu şekilde gemimi ben artık yüzmeye çıkartabilirim. Hem kendi ismim var, hem kanalımın ismi var. Buraya siz de istediğiniz isimleri, kanalınızın ismi olabilir, kendi isminiz olabilir, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz, size yararlı olduysa bir like atıp bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.